İlimiz alternatif ürün arayışı içerisinde e, baktığımız zaman bu alternatif ürünlerin içerisinde hünnap girmiş durumda. Hünnap dediğiniz gibi aslında Asya kökenli dört bin yıllık bir geçmişi var. Ülkemizde de Asya'dan gelmiş bir meyve. Çin'de ölümsüzlük meyvesi olarak geçiyor. Ve e, antioksidan özelliğinden dolayı kalp damar hastalıklarında, sindirim sisteminin e, sindirim sistemi hastalıklarında çok alternatif bir ürün. Pazar arayışından dolayı da bizim de bölgemizde özellikle son yıllarda üreticilerimiz bu konuda yönelmeye başladı. Ama büyük arazilerden değil de küçük arazisi, beş dekarın altında bir arazisi varsa özellikle küçük çapta, burada burayı meyveciliğe döndürüp özellikle hünnap ekerlerse bir dekara kırk ağaç diktiğini düşünürsek, ortalama yirmi beş kiloda bir verim aldığını düşünürsek, bir dekardan bir tona yakın bir üretim elde ediyorlar. Hani şu an baktığımız zaman yetmiş seksen bin lira bir kar elde, yani gelir elde ediyorlar bir dekardan. Biz de özellikle küçük çaptaki arazilerin bu konuda arazisi de uygunsa, bakımı kolay, organik üretime çok uygun, e, ilaçlama masrafı yok, e, suyu işte e, tüketiyor ama diğer meyveler gibi su tüketimi çok yüksek değil. E, üreticinin gelir elde edebilmesi ve bölgeye de uygun olduğu açısından da e, bence gayet üreticilerin bu konuda alternatif ürün olarak değerlendireceği bir meyve.
Yani bunu bilen bilir. İlaç meyvesi olarak e, tanınmış bir meyve. E, bunun yaygınlaşmasını, özellikle yeni neslin de bunun e, tüketilmesini çok arz ederim. Tam tersine en kolay yetişenlerden, biraz dikenli olması, özellikle e, çocuklardan biraz e, uzak durması gerekir. Yetiştikten sonra hasatında da hasatı yapılırken de dikkat edilmesi gerekir. Onun dışında diğer meyve ağaçlarına göre e, kullanılan e, kimyasal ilaçların yüzde seksen doksanı kullanılmaz bunda. Yalnız bordo bulamacı kışa girerken, onun dışında geç uyandığı için e, aldanma riski de soğuk havalarda riski de çok az. Yani hünnaptan elde edilen gelir diğerlerinden daha fazladır. Çünkü e, yani devamlı e, aldanma riski olmadığı için e, masrafı da diğer meyve ağaçlarına göre az olduğu için bir su, suyun dışında hiçbir şeyi yok.
Muğla Dalamanlı bir büyüğümüzün ve ziraat mühendisinin önerisiyle bahçeme dikmeye başladım. Ee, güzel sonuçlar aldık. Taze tüken, taze tüketimi çok tercih ediliyor ama bunun yanında kurutulmuşu, pekmezi yapılıyor, tatlısı yapılıyor, reçeli yapılabiliyor. Benim eşim böbrek rahatsızlığı, bir böbrek rahatsızlığına karşı ilaçlamayı bıraktı, e, hünnabı kullanıyor ve kesin sonucunu eşimde böbrek konusunda gördük. Eğer bahçelerinde su var ise, sulama imkanları var ise kesinlikle hünnap dikmelerini tavsiye ederim.